Değerli basın emekçisi arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 44 gündür Çalışma Bakanlığı kapısı önünde yürüttüğümüz hak mücadelesi, adalet mücadelesi için bir kez daha bir aradayız. DİSK Genel Başkan Yardımcımız, Genel Sekreterimiz, Yönetim Kurulumuz, DİSK'e bağlı sendikalarımızın genel başkanları, şube başkanları, iş yeri temsilcileri hep birlikte bir aradayız. Öncelikle hepinizi Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK adına ve sendikamız Devrimci Sağlık İş adına sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Sözleşme hakkımızı istiyoruz.
Sözleşme hakkımızı istiyoruz. Sözleşme hakkımızı istiyoruz. Evet, 44 gündür bu ülkenin çalışma hayatını düzenleyen, 44 gündür bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini üreten işçilerin hakkını, hukukunu korumakla sorumlu olan bu Çalışma Bakanlığı'nın kapısında bir adalet mücadelesi veriyoruz. Türkiye'nin içinden geçtiği süreci hepimiz biliyoruz. İşsizlik, yoksulluk, hayat pahalılığı, yüksek enflasyon karşısında milyonların yoksullaştığı, bütün işçilerin, emekçilerin geçim derdiyle yüz yüze olduğu bir süreci yaşıyoruz. Ve hepimiz biliyoruz ki işçiler olarak, emekçiler olarak yaşanan bu ağır ekonomik tablo karşısında, bu ekonomik kriz karşısında ekmeğimizi korumamızın tek bir yolu var. O da sendikalı olmak, toplu sözleşmeler yoluyla ücretimizi bu yüksek enflasyon ve hayat pahalılığı karşısında korumak ve böylelikle evimize ekmek götürmek, çoluğumuzu çocuğumuzu geçindirebilmek. Bütün işçiler olarak bunu biliyoruz. O nedenle örgütlenmeye, sendikalı olmaya ve sendikal haklarımızı kullanmaya çalışıyoruz. Türkiye'de her şey işçilerin sendikalaşmasının önünde engel. Yasalar, mevzuat, ikili baraj sistemi, mahkemeler, yıllarca süren yetki davaları, bütün bunlar işçilerin sendikalaşmasının önünde engel. Türkiye'de öyle bir sendikal düzen kuruldu ki bu mevzuatla, bu yasalarla İLO'nun, Uluslararası Çalışma Örgütü'nün bütün temel sözleşmelerine aykırı bir biçimde kurulan bu antidemokratik yasalarla sendikalı olmak, örgütlenmek zaten çok zor. Biz bütün bu zorlukları aştığımızda, işveren baskısını, bütün baskıları aşarak sendikalı olduğumuzda, gerekli çoğunlukları sağladığımızda bile önümüze bin bir türlü engel çıkartılıyor. İşte o örneklerden bir tanesi Sağlık ve Sosyal Hizmetler İşkolu'nda yaşadığımız bu süreç.
Biliyorsunuz DİSK'e bağlı Sağlık ve Sosyal Hizmetler İş Kolu'nda örgütlü sendikamız Devrimci Sağlık İş, bütün zorluklara, baskılara rağmen hastanelerde, Aile Bakanlığı'na bağlı kurumlarda yaşadığımız bütün baskıları aşarak arkadaşlarımız onurlu bir duruş göstererek DİSK'in çatısı altında yan yana geldi ve örgütlülüğünü kurdu. Bütün sağlık ve sosyal hizmet işçileri, binlerce sağlık işçisi arkadaşımız tüm baskılara rağmen, tekrar söylüyorum, DİSK'i tercih etti ve emeğine, ekmeğine DİSK'le beraber DİSK'in çatısı altında imzaladığı toplu sözleşmelerle sahip çıkacağına inandı.
İnadına sendika, inadına DİSK.
İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK. Ve önümüze konulan bütün engelleri, barajları aşarak toplu sözleşme yapma yetkisine de elde etmesine rağmen bir istatistik oyunuyla, bir rakam oyunuyla sendikamız Temmuz ayı istatistiklerinde, Çalışma Bakanlığı tarafından yayınlanan Temmuz istatistiklerinde 0.99'la baraj altında bırakılmak isteniyor. Ve gördük ki daha önce de sizlerle paylaştık. İstatistik oyunu şöyle yapılmış. Hem sendikamızın üye sayısı olduğundan düşük gösterilmiş, 7400 kişi olarak gösterilmiş. Hem de Sağlık ve Sosyal Hizmetler İş Kolu'nda her zaman istatistiğe dahil edilmeyen, iş yerlerinde çalışan ama işçi sayılmayan, memur olan, memur sendikalarına üye olan, 4B'li ek ders karşılığı çalışan ve üniversitelerdeki intern hekimler toplam sayıya dahil edilerek iş kolundaki işçi sayısı yükseltilmiş. Yani iş kolundaki toplam işçi sayısı yükseltilmiş, sendikamızın üye sayısı düşürülmüş ve 0.99'la istatistikte sendikamız baraj altı bırakılmış. İlk andan itibaren itirazlarımızı yaptık. Çünkü Çalışma Bakanlığı'nın resmi kayıtları ortada. Çalışma Bakanlığı'nın resmi kayıtlarında sendikamızın üye sayısının 7400 değil 7500'ün üzerinde olduğu Çalışma Bakanlığı'nın resmi kayıtlarında sabit. Diğer taraftan yine Çalışma Bakanlığı'nın resmi kayıtlarında iş kolumuzda çalışan işçi sayısının daha az olduğu, 750 bin olarak açıklanan işçi sayısının içerisinde 4B'lilerin ve diğer işçi sayılmayan personelin de olduğu yine Çalışma Bakanlığı'nın kayıtlarında mevcut. Dolayısıyla itirazlarımızı yaptık ve Çalışma Bakanlığı'nı bu hatadan dönmeye çağırdık. Ama bakanlık ısrarla yaptığı bu hatayı, yine hata diyorum, iyi niyetli davranıyoruz, hata diyelim, arkasında bir art niyet aramayalım. Çalışma Bakanlığı yaptığı bu idari hatayı düzeltmek yerine süreci sürüncemede bırakmaya çalışıyor. Ve bizi ısrarla mahkemeye yönlendirdiler. Evet, mahkemeye itiraz davamızı da açtık. Mahkeme bakanlıktan ilgili bütün belgeleri istedi. Israrla bakanlık belgeleri mahkemeye göndermemekte direniyor. En son birkaç gün önce sadece tek bir belge gönderdiler. O da 7400 kişi olduğunu iddia ettikleri sendikamızın üye listesini gönderdiler. Şifreli gönderdiler. Avukatlarımızın uğraşmasıyla listeyi aldık ve gördük ki sevgili arkadaşlar, 17 Temmuz itibariyle yaptıkları ve istatistikte yayınladıkları 7400 kişilik liste yaklaşık 200 kişi eksik. Bakanlık kayıtlarıyla karşılaştırdığımızda sendikamızın o tarihteki üye sayısının resmi bakanlık kayıtlarında 7500'ün üzerinde olduğu açıkça görülüyor. Ama 7400'e yuvarlanmış ve 7400 kişilik liste bakanlık tarafından mahkemeye gönderilmiş. Bir de neyi gördük bu 7400 kişilik listede arkadaşlar, biliyor musunuz? Birçok arkadaşımızın, üyemizin üyeliği olmadığı gibi bu 7400 kişilik listede aynı zamanda konfederasyonun ve sendikanın genel başkanı olarak benim üyeliğim dahi yok. Yani Çalışma Bakanlığı'nın yayınladığı resmi istatistikteki sendikamızın üye listesinde sendikanın genel başkanının adı bile yok. Yani bu listelerin, bu sistemin ne kadar güvenilir olduğunu gelin siz değerlendirin. Bütün kamuoyunun değerlendirmesine sunuyoruz. Bu konuyu
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Gerçekten o kadar trajikomik bir süreç yaşıyoruz ki hani gülüyoruz ağlanacak halimize diyeceğim. Benim üyeliğimin listede olmadığını daha önceki sorgulamalarımızda tespit etmiştik ve bunu sizlerle de paylaşmıştık.
Burada basın toplantısında bu durumu paylaştıktan sonra Sayın Çalışma Bakanı ve bakanlık yetkilileriyle bir toplantı yaptık içeride. Genel Başkan yardımcılarımız da yanımızdaydı. Orada Çalışma Genel Müdürü'nün bu duruma verdiği yanıt şuydu. Bakan Bey sordu, dedi ki neden böyle bir durum var, nasıl olur? Genel Müdür dedi ki Sayın Bakanım, TürkSat'ta, uyduda bir problem olmuştu. Birkaç saatliğine bazı üyelikler silindi. Uydulardan artık nasıl sinyaller gelmişse benim üyeliğim bile silinmiş. Bu sadece birkaç saatlik bir hataydı. Bunu düzelttik Sayın Bakanım dedi. Ama söylediği tarihten bir hafta sonra istatistikte yayınladıkları ve bugün de mahkemeye gönderdikleri listede aynı hatanın devam ettiğini görüyoruz. Değerli arkadaşlar, aslında her şey son derece açık ve net. Bakanlık bilerek ya da bilmeyerek, isteyerek ya da istemeyerek, kimi bakanlık yetkililerinin bilgisi dahilinde, kimilerinin bilgisinin haricinde belki ama çok açık bir biçimde Dev Sağlık İş Sendikamız istatistik oyunlarıyla baraj altında bırakılmıştır. Artık her şey son derece açık ve nettir. İşte 7400 kişi dedikleri liste, işte bakanlığın o tarihteki üye listesi. İşte 750 bin kişi dedikleri iş kolundaki çalışan sayısı ve onun içerisinde işçi sayılmayanların dosya numaraları. Yani aslında bir saatlik bir çalışmayla, bir saatlik bir çalışmayla bakanlığın bu hatayı düzeltmesi ve daha önce de yapıldığı gibi istatistiği resmi gazetede bir düzeltmeyle yeniden yayınlamasıyla bu durumu, bu ucube durumu çözmemiz mümkün. Ama inatla ve ısrarla bu yapılmıyor. Bu haksızlıkta, hukuksuzlukta ısrar ediliyor. Şimdi mahkemeye ikinci bir belge daha göndermeleri lazım. İş kolundaki iş yeri listesini, yani orada işçi sayılmayan, memur sayılanların da içinde olduğu o listeyi bakanlığa göndermeleri için de mücadele veriyoruz. Yani düşünün ki bir bakanlık mahkemenin istediği belgeyi normalde görevi olmasına rağmen biz zorlamadan, burada basın açıklaması yapmadan, kapıda oturma eylemi yapmadan, görüşmeleri zorlamadan o belgeleri bile göndermiyor. Sorun son derece açık ve net. Bakanlık diğer listeyi de gönderecek. Çünkü bir orandan söz ediyoruz. Oran dediğimiz şey, yani %1 oranı diyoruz ya, oran dediğimiz şey bir değerin bir başka değere oranıdır. Bir oranı konuşabilmek için, mahkemenin bir oran konusunda karar verebilmesi için iki değere de sahip olması lazım.
Sendikamızın üye listesini gönderdiniz. İş kolundaki iş yeri listesini de göndereceksiniz ve bilir kişiler mahkeme buna göre değerlendirmesini yapacak ve gerçek ortaya çıkacak. Bir tane gerçek var, o da Dev Sağlık İş Sendikamız %1 barajını aşmıştır. Toplu iş sözleşmesi yetkisine sahiptir. Bu süreçte bir taraftan görüşmeler yoluyla, bir taraftan açtığımız davayla, diğer yandan da arkadaşlar biliyorsunuz, eğer 24 Temmuz'daki istatistikte sendikamız baraj altında gösterilmeseydi hali hazırda çoğunlukta olduğumuz üniversite hastaneleri için biz şu anda toplu iş sözleşmesi masasında olacaktık. 10 binin üzerinde işçi arkadaşımız adına DİSK toplu sözleşme masasında olacaktı. Bu 10 bin arkadaşımızın da toplu sözleşme hakkının ihlalidir bu yapılan. O nedenle Anayasa Mahkemesi'ne de hak ihlali için başvurumuzu yaptık. Yani hukuksal olarak bütün yolları gerektiği gibi adım adım hayata geçiriyoruz. Ama burada yapılması gereken Çalışma Bakanlığı'nın artık açıkça ortaya çıkmış olan bu yanlışı, bu hatayı düzeltmek için adım atmasıdır. Tabii bununla ilgili gerekli bütün görüşmeleri yapıyoruz. Biraz önce Uluslararası Çalışma Örgütü İLO'nun Türkiye Direktörü Yaser Bey'le birlikteydik, DİSK Yönetim Kurulu olarak. Ve bütün süreci kendisine de anlattık. İlk günden itibaren İLO'nun hem Türkiye ofisi hem de Cenevre'deki merkez ofisi bu süreci, bu krizi an be an takip ediyorlar. Özellikle İLO Türkiye Direktörü kendisiyle yaptığımız görüşmeyi de kamuoyuyla paylaşmamızı ve özellikle bu sürece büyük bir kaygıyla yaklaştıklarını ifade etmemizi istedi. Onu da sizlerle paylaşmak isterim. Biliyorsunuz Haziran ayında İLO'nun uluslararası konferansında Türkiye kara liste diye bilinen aplikasyon komitesinde görüşüldü. Böyle mi çıkacağız biz bu kara listelerden? Böyle mi kurtulacak Türkiye bu ayıptan? Böyle mi kurtulacak Türkiye 10 yıldır Uluslararası Sendikalar Konfederasyonu'nun tüm dünyada işçi haklarının en kötü olduğu 10 ülkeden bir tanesi olarak açıklıyor her yıl bizi. Böyle mi kurtulacağız bu ayıptan? Böyle mi kurtulacak Türkiye bu kara tablodan? Bu ülkenin işçisi, emekçisi, bu ülkenin çalışanları, üretenleri bunu hak etmiyor değerli arkadaşlar. Bugün Türkiye İstatistik Kurumu nasıl o rakam oyunlarıyla, istatistik oyunlarıyla enflasyonu düşük gösterip ekmeğimizle oynuyorsa, aynı şekilde Çalışma Bakanlığı da istatistik oyunlarıyla sağlık işçilerinin emeğine, ekmeğine sahip çıkmasını Kendi iradesiyle toplu sözleşme masaları kurmasını engelliyor. Hiçbir şey ama hiçbir şey, hiç kimsenin yaptığı ve yapacağı ne için yapılırsa yapılsın, böylesi bir girişim asla ama asla kabul edilemez. Hiçbir şey ama hiçbir şey milyonlarca sağlık ve sosyal hizmet işçisinin kendi emeğine, ekmeğine sahip çıkmasına feda edilemez. İşte 3 gün sonra okullar açılacak. Bizim bütün işçi arkadaşlarımızın, binlerce sağlık işçisi arkadaşımızın çocukları okula başlayacak. Hiçbir şey 3 gün sonra okula başlayacak olan o işçi çocuklarının geleceğine feda edilemez. O nedenle
Direne, kazanacağız.
Direne, direne. Buradan bir kez daha, işte DİSK Yönetim Kurulu olarak da buradayız. Bu iş artık sadece Dev Sağlık İş'in ya da sağlık işçilerinin meselesi değildir. Bu artık DİSK'in meselesidir, Türkiye işçi sınıfının meselesidir. Bu hak mücadelesini sonuna kadar götüreceğiz. Bu hukuk mücadelesini sonuna kadar götüreceğiz. Bu adalet mücadelesini, bu demokrasi mücadelesini sonuna kadar götüreceğiz. Bedeli ne olursa olsun, kimler nasıl hesap verecekse yapılan bu haksızlık, hukuksuzluk konusunda herkes gereken hesabı verecek ve bu haksızlığı, hukuksuzluğu ortadan kaldırana kadar da mücadeleye devam edeceğiz. Biliyorsunuz oturma eylemimiz bugün 10. gününde. Bütün illerden, bölgelerden arkadaşlarımız dönüşümlü bir biçimde oturma eylemine devam edeceğiz. 3 gündür Adana'dan gelen temsilci arkadaşlarımız oturuyordu. Bugün Antalya'dan gelen arkadaşlarımız nöbeti devraldılar. Antalya Akdeniz Üniversitesi Hastanesi hali hazırda çoğunlukta olduğumuz ve 5 Ağustos'ta da normal yetki başvurusu süresinde 836 üyeyle çoğunluk sendika olarak yetki başvurusu yaptığımız hastane. İşte bugün nöbette olan arkadaşlarımız o 3 hastanede çalışan arkadaşlarımız ve bizim çoğunlukta olmamıza rağmen 700 üyeyle o hastanede Öz Sağlık İş Sendikası'na yetki verildi. Ona da itiraz ettik ama mutlaka biz Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde de diğer bütün hastanelerde de çoğunluk sendika olarak ve iş kolunda yetkili sendika olarak o toplu sözleşme masalarına oturacağız. Buna inanıyoruz. Bu inançla, bu kararlılıkla ve DİSK'in gücüyle hep beraber bu zorlukları aşacağımıza da inanıyoruz. Ben tekrar bugün aramızda olan demokratik kitle örgütlerinden, siyasi partilerden destek olmak için gelen tüm arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum sendikamız adına, DİSK adına. Bu gerçekten artık bir demokrasi meselesi olmuştur, adalet meselesi olmuştur. İşçilerin, emekçilerin bu ülkede hak ve hukuk mücadelesi olmuştur. Bu mücadeleyi sonuna kadar götüreceğimize Ve mutlaka gerçeğin, doğrunun ortaya çıkacağına ve sendikamızın hak ettiği toplu sözleşme yetkisine ulaşacağına inanıyoruz. Bunun için yan yana omuz omuza mücadeleye devam edeceğiz. Basın emekçisi arkadaşlarımıza da tekrar çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun arkadaşlar.
İnadına sendika, inadına biz.